Evet sayın seyirciler, şimdi bir telefon siparişi verdik. O geldi. Gördüğünüz gibi yanında kablosu hediyeli. Yani yirmi watt. Biraz yavaş ama ne yapalım, artık idare edeceğiz. iPhone'da şunu bir kırk beş elli watt yapamadı arkadaş ya. yirmi watt da hala idare ediyor. Onun da e, şirket politikası herhalde. Nedir o pazarlama şeyi? Artık on altıda, on yedide, ne bileyim on sekizde çıkar inşallah. Burada gördüğünüz gibi iPhone on beş Pro Max var. Natural rengi. Burada işte bilgileri yazıyor, garantisi falan. Artık yavaş yavaş kutu açılışını yapıyoruz. E şuradan zaten iki tane şey var. Bunu çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi burada da gözüküyor. Açılıyor. Haydi bismillah. Buradan da açıyoruz. Tamamdır, açıldı. Haydi bismillah. Bakalım ne çıkacak. Kutu böyle. Tak diye açılıyor. İşte telefon burada. Gördüğünüz gibi ben bu rengi beğendim. Gri rengi. Bu hoşuma gitti. Bunun siparişini verdik. Gördüğünüz gibi telefon çıkıyor. Hissiyatı soğuk. Ee, kenarları falan güzel. Normalde hani daha sert oluyor. Burada daha kıvrımlı yapmışlar. Böyle güzel olmuş. Ama yani şimdi telefon da iyi yani. Bakıldığında. Onun dışında zaten ne çıkıyor? Lan bir şey çıkmıyor o kadar pahalı telefonun içinde. Burada zaten bir örgülü kablo çıkıyor. Gördüğünüz gibi bunu değiştirmiş. Burada zaten zart zurt uydurulan şeyler çıkıyor. İğnesi çıkıyor burada. Yani burada işte neler yazıyor bilmiyoruz artık. Bir tane de Apple logosu var. Yani bunu da istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Şunu da kenara koyalım. Şunun bir açılışını sonra yapalım. İşte telefon burada, aman dikkatli olalım. Yani bakıldığında rengi falan çok hoşuma gitti. Ben o yüzden natural rengini sipariş ettim. Yani ilk defa böyle bir iPhone e, almış olduk. iOS'u denemiş olacağız. Haydi bismillah diyorum o zaman. İşte iPhone bu. Gördüğünüz, bakalım açılacak mı? Aha, açıldı. Gördüğünüz gibi e, özellikleri iki yüz elli altı gigabayt. İşte hani zart surt özelliklerini çoğu insan biliyordur. Anlatmama gerek yok. Ama şu kenarları falan hoşuma gitti. Öncesinden daha sertti. Yani daha keskindi şuralar. İşte artık Çince mi yazıyor burada, ne yazıyor, hangi dil yazıyor bilmiyorum.
Diyor. Her dilde başladı saydırmaya. Hadi arkadaşım ya, hadi ya. Buraya bütün dillerde saydıracağım mı artık sen? Hı. Burada artık ilk kurulum falan filan derken bölgeni seçin. Hele dur ya, daha ayarlamadık bile. İşte burada görünüş falan söylüyor. Ya ben Almanya seçmedim ki. Ha, bir saniye. Bölgenizi seçin. Yani bunlar bilindik şeyler. Gördüğünüz gibi ilk olarak telefon böyle. Yani e, kutu açılışını yapmış olduk. Daha detaylı bir inceleme yaparım daha sonra. Herkese e, izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videolar paylaşmayı unutmayın. İnşallah daha güzel videolar gelir. Telefonun da açılışını yaptık bu şekilde. Evet, şu an şunu kenara alalım. Hemen dikkatli alalım. Sonra bir yerimize bir şeyler girmesin. <clears throat> Evet, burada da şimdi kablosu var. U S B. Ha, bunun da burada şey var. Buradan ufak bir şeyle açıyorsunuz. Ondan sonra buradan e, normal şekilde açılıyor. Yani bu adaptörü biraz trişko gibime geldi ama yirmi watt. Sonuçta orijinal adaptörü. Burada kağıdı var. Kağıdını da şöyle açıyoruz. E zaten başka hiçbir şey yok. Burada garantisi var arada. Garantisi mi neyse bilmiyorum. Bu şekilde bunun da kutu açılışını yapmış olduk. Burada bir tane şey var. Burada nedir o? Adaptörü var. Küçücük. İşte burada da telefon var. Hala zirve falan diyor. Yani şu kenarları güzel. Ben şu ıı, ortası nedir o? Dinamik ada olduğu için daha çok hoşuma gitti. Normalde hani daha farklıydı. Hani büyüktü. Hayırlısı olsun diyelim. Herkesin darısı başına artık kısmet diyelim. Ne diyelim hadi. Hadi çok fazla onu uzatmayalım, gevezelik yapmayalım. Hadi herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.